Ve gözlerin gelir geçer içimden. Su içerken, su içerken sen sokulurken, akşam kızıllığına ekmeği bölerken, yalnızsam, yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı. Kör olsun sözlerim unuttuysam adını, an gibi, an gibi aklımdasın. Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye, bir kumru konar her sabah pencereye, bir miladı taşır gece bir yıldız. Soğuk olur üşürsün ya adamlık adam akıllı. Hani sararsın kendine, hani, hani aklın karışır, bu bir divaneliktir, gönül ah alışır. Ömrüm bitse ne çıkar, can gibi aklımdasın. Gündür geçer, gündür geçer gider. Belki bir şey kalmaz sanırsın, yani, yani bir sabah uyandığında. Ne hayatın tortusu, ne kokusu, alışmışlığın, her şey başka olacaktır. Başka bir otobüs, başka bir gazete. Resimlerden silinecek yüzün. Belki de ne adın, ne sanın. Bir şafak vakti açınca gözlerini, bir merhabayla yeniden kurulacak dünya. Ve sen, ve sen her şafak nan gibi aklımdasın. Bazen bir şey geçer içinden insanın, en ücra yerlerinden. Cesaret gibi bir şey. Ne olacak, ne olacak işte kömür. Ne olacak işte kömür yanmıyorsa, eskisi, eksi, eskisi kadar güzel fasulyenin tadı yoksa, şarkılar, şarkılar yakmıyorsa içini, Sadri Alışık öyle güzel ağlamıyorsa, aşık olmayı beceremiyorsa İzzet Günay, mahallenin en güzel kızına, dizinin, denizin tuzu, yalnızlığın bahanesi yoksa, bir bıçak saplanınca yüreğinin tam ortasına, zannetme ki ölmek, ölmek zor, ölmek kolay, ölmek kolay, kolay da kan gibi aklımdasın, bu da geçer, bu da geçer, her sabahım kanayacak değil ya, her sabahım kanayacak değil ya.
Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın. Biraz da helvası bizim bakkalın, senden ayrıldığım üç beş zeytin. Oturup otururum sofraya. Her lokmada geçer acısı. Belki bırakılmışlığın, ben de unuturum nasıl unutulursa sana susuzluğun. Ve nasıl becerdiysem kahrolmayı öyle unuturum. Ekmek gibi, nan gibi aklımdasın. Ve gözlerin gelir geçer içimden. Su içerken sen, sokulurken, sokulurken akşam kızıllığına. Ekmeği bölerken yalnızsam, yıllar, yıllar nasıl geçmişse aradan. Unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı. Kör olsun, kör olsun sözlerin, unuttuysam adını, unuttuysam adını. An gibi, an gibi aklımdasın, an gibi aklımdasın, aklımdasın sevdiğim.